Evet, bugün yine efsanevi olmayan, hiç efsanevi <laughs> olmayan, saçma sapan bir içerik olan Kwai'yi ilk defa indiren birinin keşfeti nasıl olur? Hiç kimsenin merak etmediği, hiç kimse Kwai'yi ilk defa indiren kişinin keşfeti nasıl olduğunu merak etmiyor. Kimse sormuyor ama çekeceğim videoyu. Biraz psikolojimi bozmak istiyorum ya bugün. Ya bayağıdır normal videolar atıyordum. Bir video üç korku olsun. Gülersen video biter olsun. Bunun zamanı gelmişti. Bunu kendime yapacağım. Huh! Huh! Hazırım. Bak daha açmadım bile yukarıdan başladı bize bir şeyler. Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Hoca
Ne oluyor ya? Bırak beni ya. Hep böyle yapıyor bu ya. Neler oluyor? Bari burada rahat bırak mobil oyun. Allah Allah.
bir tane gezi yapmayı düzenledi. Gideceğimiz
Hafıza dolu, indirmek
Ne oluyor? Kendi kendine videoyu durdurdu sürekli. Ondan sonra diyor, bana diyor ki telefonum bozuk lan sokarım. Yemin ediyorum.
yer Çanakkale.
Oo!
Oha!
Oğlum ne oluyor?
Hocam gerçekten mi? Evet çocuklar,
Ne oluyor?
ama her bir tane sınıftan
Baksana reklamı yarıda kesip devam ediyor, bir de böyle bir şey mi var ya?
bir kişi alacağız maalesef. Ve şu an iki tane öğrenciye soru soracağım.
Şu an durmuyor, tamam.
O soruyu bilene gezide bizimle olacak.
Hafıza dolu, indirmek için tıklayın. Dolu, indirmek için tıklayın.
<laughs> Ne oluyor? Ya ne oluyor? Ne oluyor? Niye subliminal gibi araya oyun reklamı girip duruyor? Bayılırım balık temizlemeye. Durmaz, artık durmaz mısın lütfen ya?
Dolu, indirmek için tıklayın, ücretsiz temizleyin.
Bir kere daha bu reklam çıkarsa monitörüme yumruk atacağım. Evet, bir anda video değişti. Bir anda video TikTok izler. TikTok ilk defa indiren birinin keşfeti nasıl olur oldu. Abi de hesabıma mı girmişim lan ben burada? Aa, hesabıma da girmişim. Bir anda beni etiketlediniz.
Hafıza dolu, indirmek için tıklayın, ücretsiz temizleyin.
iki yüz tane mobil oyun indirdiğim için bozmuşum büyük ihtimal. Sürekli reklam çıkıyordu, anlamadım. Başka bir şey geçtik. Bu video ne mesela? Bu, bu, niye niye böyle bir video çıktı benim karşıma? Aa, Kwai yeter, rahat bırak beni ya! Yolunu kaybeden adam erotik filmi çek. Ya <laughs> bir de hashtag Recep İvedik yaz. Kartal nasıl kurtardı yangından? Oh my god! Gerçek mi bu arkadaşlar? Arkadaşlar gerçek mi bu? Bu gerçek mi?
Ronaldo insan mı robot mu? Bakalım.
Bana Ronaldo deme. Ronaldo ne biliyor musun? Söyleyeyim mi sana ne olduğunu?
Ah benim de var ondan, bak benim de var, kandırmayın milleti, hiç de öyle ezmiyor, asla ezmiyor. Çöp çöp.
Bir ürüne bu kadar sinirlenen biri görmedim ben hayatımda. Abi bu... <laughs> ya. Bu videolar ne? Bu videonun başlığı ne ya? Bu video ne ya?
Falan bakma sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma. Senin ne işin var o Ne işin
Arkadaş. <laughs> Gördünüz mü? Gördünüz mü? <laughs> Adam böyle, ben bakmıyorum ki.
vardı o
Bak bak adama bak. Bak gözlere bak.
Senin ne işin var?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. E.
Kapak var? Dokuz tane evladım.
Evet, dokuz tane.
Tamam şimdi. Bak şimdi bak.
He?
Aa, bir gözümden kaçmış oğlum, sekiz tane.
Nasıl?
Baba bak şimdi burada kaç tane kapak var?
E yine dokuz. Eee sikler, şurada bir tane yok oluyor. Bak bak bak.
Kapak var.
Gördün.
dokuz tane evladım.
Ben bu oyunu bozarım. Ben tatarım.
Tamam. Hello.
Karı, karıcığım. Hile yapmak yok. Acaba parmağını kaç bin dolara kadar açacaksın? Açtığın yerdeki paralar senin.
Hemen açıyorum parmağımı. Oho, işte böyle yedirirler adam.
Benden daha iyisini yapacağını
Nasıl kurtulabiliriz depremden? Yani koskoca sitede bir sizin bina yıkıldı usta. Bence siz bırakın yaşamayın.
üç, Ali dört diye Ali ona kadar say.
Ali bir, Ali iki, Ali üç, Ali dört, Ali beş, Ali altı.
Ali Ali iki, üç,
<laughs> Gülüşe bak. Ali bir, Ali iki, Ali üç, Ali dört, Ali beş, Ali altı, Ali yedi, Ali sekiz, Ali dokuz, Ali on.
Parfüm beş bin dolar.
Parfüme ne gerek var beş bin dolar vermeye? Bak parfüm beş lira. Parfümü sıktı, dans etti.
Ne oluyor?
Bu arada bundan sonraki video büyük ihtimal soru cevap olacak. Yani artık sormanıza gerek yok. Evet, bundan sonraki video olacak. Dur ben de yapayım. Oh my god, ikinci yedin adamı. beş artı beş. Seni seven kaç kişi var?
Arkadaşlar bir haber geldi. Belediye makarna dağıtıyormuş. Aşağıda büyük bir kamyon gelmiş dediler.
Nerede nerede? Dur ben de yapmayacağım. Hadi kapışalım. Of, ikili yedin adamı bu sefer. Bu sefer YouTube'u kapatıp çıkmalısın adamı. Bu seferki yani kabul edilebilir bir şey değildi. Erkekler yalnız olduğunda böyle şeyler yapıyor işte. Kendimden biliyorum.
Sadece insanların yüzde beşi telefonu şöyle tutabiliyormuş. Eğer tutabiliyorsan uzaylıymışsın.
Dur ben de yapayım.
Ananı avradını.
Birkaç inanılmaz deneye hazır mısın? Öyleyse başlıyoruz. Kumun üzerine biraz alkol dökün. Üzerine şekerli soda karışımını serpin.
Yapın mapın diyor yalnız, ben yaparım bunu.
Artık muhteşem yaşlı firavunun yılanına sahipsin. İnanılmaz.
Neye sahibim?
Türkiye.
No, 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 no. Adam Türkiye'yi biliyor işte. Kim öğretti bunu?
Resme dikkatli bir şekilde bakmanı istiyorum. Sence resimde kaç tane bir var?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Hacı'nın şalgamı editi mi?
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı. Hacı'nın yar...
Hacı'nın...
Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Sakın ha. Allah korusun.
Ya siz de tam harflerini veriyorsunuz yani. Bu aklına başka ne gelir ki bundan?
Sonu rak ile biten üç kelime nedir?